Amatör ruhla profesyonel iş yapan bir gönüllü olarak kendimi tarif ediyorum. Çünkü eğer gönüllülük yapıyorsanız ve bunun yurt dışı ayağı varsa o zaman birçok mevzuattan haberiniz olması lazım. İşte bana da avantajları sağlayan bu iş adamı olmam. Tabii burada da gönüllülük de önemli. Yani ikisini birleştirdiğimiz zaman gönüllülük tabii ki ön planda. Bu işi bir bedel karşılığı yapmıyorsanız tabii ki gönüllüsünüz. Ama eğer bunun karşılığında bir bedel alıyorsanız o zaman profesyonel aktivist oluyorsunuz veya bir derneğin başkanı oluyorsunuz. Ben gönüllülük tarafımın diğer tarafımdan daha önde olduğunu görüyorum. Bugüne kadar gönüllüleri dernek olarak kurumsallaştırmadık. Gönüllüler bir üst kimlik. Dedik ki bizim derneğimiz BİSEK, Bir İnsan Dünyaya Bedel'de Sağlık ve Eğitim Köyleri Gönüllüler Derneği, Kutup Yıldızı Derneğimiz de var. Şimdi biz bir dernek olarak davet etsek, bir dernek çatısı altında insan dernekleri bir araya toplayamazsınız. Ne yapalım dedik, bir üst kimlik oluşturalım. Gönüllüler diyelim bunun ismine ve bu isimin altında toplanalım. Bizim de kendi derneğimizde bu çatı altında bir dernek olsun dedik. Ve bunu başardık. 2005'ten beri birçok dernekle bir araya gelerek gidiyoruz Afrika'ya. Açığız biz çünkü bizim bu yaptığımız hayırlarda sadece her şeyi bizim yapmamız diye bir şey yok. Birisine vesile oluyorsak biz onu kendi hayır yapmış gibi telakki ettiğimizden dolayı hiçbir egomuz, şeyimiz yok yani. Biz sadece gitmediğimiz seyahatlerde de bizden malzeme talebi olan dernekler olursa biz onlara lojistik destek de veriyoruz. Yani bütün derneklerin, kurumsal ve kurumsal olma yolunda olan derneklerin benim tavsiyem bir kere bir araya gelmeleri lazım ve ülke seçmeleri lazım. Çok büyük kurumsal dernekleri kastetmiyorum. Amatör ruhla profesyonel iş yapan derneklerin ülke seçmesinin şu avantajı var. Diyelim ki bu sene Burkina'ya gittiniz, gelecek sene Nijer'e gittiniz, başka bir sene Mali'ye gittiniz. Bunlar bilinir olmuyor. Unutuluyorsunuz ve kayıt altına alamıyorsunuz. Yani bunu raporladığınız zaman o ülkeyle ilgili sürdürülebilir bir şey olmadığı zaman biraz da elle tutulur bir şey meydana gelmiyor. Nijer olmasının nedeni o bölgede Orta Afrika Cumhuriyeti'nde Nijer'in bir kere hiçbir deniz kıyısında şeyi yok. Tamamen %92'si çöl olan, %8'i yaşanabilir, %3'ü ekilebilir bir ülke Nijer. Nijer'de olursak bizim Mali'ye de katkımız olur, Çad'a da katkımız olur, Burkina Faso'ya da katkımız ve Benin'e de katkımız olur diye düşündük ve merkez olarak ortada bir ülke seçtik. En fakir. Biz öyle bir bölge seçelim ki o bölgede hiç hastane ve doktor olmasın diye seçtik ve başkentten İlk seyahatten itibaren yaklaşık 740 kilometre uzaklıkta Maradi denen bir bölge var. Orayı seçtik kendimize. Ve o bölgede yakında hiç hastane yok. O bölgenin insanının tedavi için bir başka şehre gitme imkanı da yok. Biz bunu çok gözlemliyoruz. Çünkü vakalar o kadar ilerlemiş ki eğer zamanında müdahale edilseydi belki hayat kurtulacaktı. Ama vakalar çok ilerlemiş. Ama birçok insan 20-30 dolar olmadığı için ileri seviyede hastalıkları var ve bunların tedavi olması gerekiyor. Sadece o bölgede yaklaşık 9000'i geçti katarak sayımız. 5500 cerrahi geçti ve her defasında hastalarımızı bırakıp geliyoruz. Yani bitmiyor, bitiremiyoruz ve artık kendimize ait bir hastanemiz olsun. Biraz daha kalıcı bir şeyler yapmak istiyoruz. Genelde Türkiye'de hakikaten kurumsal olan dernekler var. Hepimizin bildiği dernekler. Onların formatıyla bizim gibi gönüllü formatında, daha doğrusu evet çok işler yapan ama biraz da bu işi gönüllülük formatında yürüten derneklerin faaliyetleri birbirinden çok ayırmak lazım. Onların yapmış oldukları ücretli çalışanlarla hakikaten güzel projeler yapıyorlar. Bizler gücümüzün yettiğince güzel projeler yapmaya çalışıyoruz. Evet, 10 senedir Türkler Afrika'da çok işler yapıyorlar. Birçok insanı da rahatsız ediyor tabii ki bu ama kurumsal bazda bir şeyler yaptığınız zaman ürün meydana çıkıyor. Görülebilir, tutulabilir bir şeyler ortaya çıktığı zaman bunun da tabii Türkiye'ye misyon açısından hem Türkiye'nin büyüklüğü açısından ki zaten bu şeyleri yapıyorsanız hem ülke bazında yapıyorsanız hem kurumsal bazda yapıyorsanız bunun karşılığını görüyorsunuz zaten. Biz sadece bunu Nijer'de 15 senede tek bir ülkede bunları yaptığımız zaman bunun karşılığını nasıl görüyoruz? Evet, operasyon yapıp döndüğümüz zaman Başbakan bizi, Nijer Başbakanı bizi davet edip çağırıyorsa ve teşekkür ediyorsa demek ki orada biz varız ve bilinen bir tarafımız var. Bu sadece bizim gönüllülük formatında yapabildiğimiz şeyler ki bir başbakan bizi çağırıyorsa diğer kurumsal derneklerin Afrika'da yetimhane bazında, sağlık bazında, insani yardım bazında düşündüğümüz zaman hakikaten Türkiye'nin vitrin olarak ve Türkiye'nin gelirleri ve yaptığı yardımlar açısından dünyada ben örneği olduğunu düşünmüyorum. Bu dünyada olmayan bir özellik bizim Türklerde hakikaten bir başkası için kaygı duyan insan oranının en yüksek olduğu ülkeyiz biz.
Karşılıksız yardımlar. Yoksa dünyada bir örneği yok. Niye derseniz? Çünkü Afrika'daki misyonerlerin tamamına yakını ücretli insanlar. Bunlar yani bütçe, diyelim ki bir Amerika bütçesini düşündüğümüz zaman %75'i masrafa gidip %25'i de sahada misyonerliğe harcanan yardımlar. Ama Türkler öyle değil. Yani biz yaptığımız şeyi doğru anlatabiliyorsak, doğru izah edebiliyorsak birçok insan zaten bizi buluyor, bir şekilde buluyor. Mühim olan burada güven. Güven de çok önemli. Bizim en büyük avantajımız zaten yaklaşık 13 senedir devletin doktorlarıyla gidiyoruz Afrika bizim en büyük destekçimiz. Kendi bazımızda konuşursak anlatıyoruz insanlara. Anlattığınız şeyi, yaptığınızı görsel olarak, belgelere dayanarak yaptığınızı gösterebiliyorsanız insanlara, o zaman bir şekilde insanlar size inanıyorlar, güveniyorlar. Bu güveni zaten biz şeyini çok görüyoruz. Nedir? Bir su kuyusu meselesi olduğu zaman insanlar geliyor, bizi buluyor. Nedir? Bugüne kadar 1080 tane kuyumuz var. Bunun 800'den fazlası Afrika'da. Kaygı duyan insan sayımız fazla olduğu için insan kaynakları konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Çok gelmek isteyen var. Ama biz tabii imkanlar nispetinde yavaş yavaş götürüyoruz. Yaklaşık 15 senedir Afrika'dayız. Sürdürülebilir olmasını istiyorsak, bu faaliyetlerin devam etmesini istiyorsak bu işin içerisinde gençleri katmak zorundayız. Böyle bir zorunluluğumuz var. Çünkü eğer bu işin mutfağında gençlerini yetiştirmiyorsak, bildiklerimizi öğretmiyorsak, aktarmıyorsak o zaman demek ki bizle birlikte projeler de bitecek. Ama bize çok büyük miktarda bağış yapan gönüllerimiz var. Bunların bağışlarının sahadaki karşılığı nedir? Kuyularımız var. Hastanemiz var, sağlığımız var, cihazlarımız var. Biz her seyahatimizde en az 2 tane, 3 tane genç götürüyoruz. Tıp talebeleri götürüyoruz imkanlar nispetinde. Ve Türkiye'de genç gönüller grubumuz var. Onların logoları bile farklı. Yani kendilerine ait bir logoları olsun istiyoruz. Gençliğe önem vermeyen hiçbir sivil toplum kuruluşu ayakta duramaz zaten.